Of, çok güzel bir gün ya. Ah! Müslüman burada siz. Beni mi geberteceksin lan? Çocukların hepsini öldürdün, yetmedi beni mi öldüreceksin lan? At çocuğu. At çocuğu seni. Siziz. Am ap oğlu hiç. Geberteceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Gelme, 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 gelme. Gelme. Özür dile. Sana çocukları götüreceğim sana. Çocuklar, katilinize getiriyorum. Bakın. Bu hepinizi öldürdü. Bu şerefsiz. Özür dile. Özür dile. Niye öldürdün? Niye? Niye? Niye çocukları öldürdün? Onun en suçu vardı. Senin ağzını kıracağım. Bacaklarını parçalayacağım. Yürü git. Bir şey değil. Görüşürüz.